Sevgili dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Ee, Türkiye'nin gri listeden çıkarılması olayına değineceğim. Sayın Bakan Mehmet Şimşek e, başardık diye bir tweet attı. Ee, bizleri neler bekliyor bir bakalım. Öncelikle çok sorulan soru, e, gri liste olayı fiyatlandı mı ya da fiyatlanacak mı? Değerli dostlar, e, gri liste olayının ben bir nebze e, son küçük rallide fiyatlandığını düşünmekteyim açıkçası. Zaten daha önceden beri beklenen bir durumdu. E, o yüzden önceden, önceden gelen bir fiyatlama bence yatırım tavsiyesi olmakla birlikte fiyatlandı. Ama hani kısa vade için sert hareketler bekler miyiz? O yüzden ben beklemiyorum. Orta ve uzun vade için çok güzel bir haber bu arada, onu söyleyebilirim. Çünkü üç yılda bir açıklanan bir haber bu. üç yıl önce biz bu gri listeye girmiştik. E, şimdi de çıkıyoruz. Şimdi gri listeden çıkarılması piyasaları doğrudan etkileyecek bir haber aslında. Gri listeden çıkması durumunda yabancı yatırımcıların sermaye akışlarında mutlaka bir artış gözlenecektir. E, ithalat ve ihracatla ilgilenen şirketlerimiz mutlaka pozitif yönde bundan etkilenecekler arkadaşlar. Şimdi e, iki bin sekiz yılında bununla ilgili bir örnek var gözümüzün önünde mesela. Gri listeye Pakistan girmişti e, ve Pakistan iki bin on sekizden bu yana otuz beş milyar dolarlık bir yabancı sermaye çıkışı e, oldu ve e, bu da onları etkilemişti. Türkiye'nin gri listeden çıkması Borsa İstanbul'da da mutlaka bahsettiğim gibi orta uzun vade için etki e, gösterecektir. E, gri listeden çıkış için e, gerekli aksiyonlar zamana yayılarak alındı e, ve bu sayede de evet biraz böyle yorucu bir ekonomi programı olsa da makroekonomik boyutla düşündüğümüz zaman olması gerekenler yapıldı. E, eksik yapılan var, fazla yapılan var ama genel itibariyle doğru hamleler e, yapıldığını söyleyebiliriz değerli dostlar. E, alt tarafa yansımaları çok daha başka, o konuya hiç girmiyorum şu anda. Sadece makroekonomik olarak değerlendiriyorum kendi adıma. E, Türkiye'de baktığımızda değerli dostlar, Borsa İstanbul'da e, yabancı yatırımcıların hisse senetlerine olan güveni mutlaka bir e, artış gösterecektir. E, bu durumda BIST yüz endeksinde orta uzun vade dediğim gibi e, yükselişler gözlemlenebilir. Yatırım tavsiyesi olarak lütfen algılamayın bunu. Ben sadece burada kendi şahsi fikirlerimi aktarmaya çalışıyorum. Bu etki kısa vadeli e, olabilir. E, nedeni e, sadece gri listeye odaklanmış bir e, topluluk var şu anda. Çok fazla soru geliyor çünkü alt tarafa baktığımızda. E, bu gri liste olayında arkadaşlar e, tek başına çok güçlü bir e, argüman olarak değerlendirmeyelim. Evet, iyi e, bir haber, e, güzel bir haber ama e, tek başına piyasayı bir yerden alıp bir yere götürecek bir haber değil. Bazı şeylerle, argümanlarla desteklenmesi lazım. O argümanların da e, sonucuna bakarak mutlaka yabancı yatırımcılar hareket e, ve eylem gerçekleştirirken bunu değerlendireceklerdir. Ama tabii ki güzel bir haber olduğunu söyleyebiliriz. Türk lirası açısından değerlendirecek olursak, e, Türk lirasının değerini mutlaka olumlu yönde etkileyecektir. Yabancı sermaye girişi Türk lirasını mutlaka destekleyecektir. Ancak ekonomik temeller ve politik faktörleri de Türk lirasının değerlenmesi için gerekli unsurlardan olduğunu unutmamamız gerekmekte. Faizle ilgili konuya gelecek olursak, faiz oranları ve Merkez Bankası'nın politikaları gri listeden çıkış sonucunda biraz daha Merkez Bankası'nın elini güçlendirip politikalarını etkileyebilir. Yabancı yatırımcının ülkeye olan güvenin artması, getirebileceği potansiyel mevduatlar, e, paralar diyelim, e, faiz oranlarının e, düşmesi yönünde e, hamleler atılmasını yakın zamanda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bu da kredi maliyetlerini mutlaka düşürecek ve orada bir rahatlama ortaya çıkaracaktır. İthalat ve ihracat şirketleri gri listeden çıkış için değerlendirecek olursak, Türkiye'nin dış ticaretini mutlaka olumlu etkileyecektir. İhracatçılar için daha iyi koşullar ve ithalatçılar için de daha uygun fiyatlar söz konusu olacaktır. Risk algısına bakacak olursak, gri listeden çıkmayla yatırımcıların risk algısı mutlaka bir değişim gösterecekler arkadaşlar. Ancak bu etki yatırımcı davranışlarına bağlı olarak farklılıklar gösterebilir. Biliyorsunuz biz e, okumuş e, ve e, bu işin e, mutfağından gelen değerli dostlarımızın bakışıyla e, böyle biraz e, canı tez, duygusal davranan e, birçok dostumuzun olduğu, hepsinin bir arada bulunduğu, e, eksik bilgileri çok olan, e, tam bilgisi çok olup aksiyon alamayan gibi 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 her e, yatırımcı e, potansiyelini bünyesinde barındıran bir piyasada e, ve ülkedeyiz şu anda. E, bu yüzden mutlaka bu davranışlar e, farklılık gösterecektir ve ilk başta böyle e, sürü psikolojisiyle bir yöne doğru eğilme, bakın şu adam iyi biliyordu, şu tarafa doğru biz kayıyoruz, İşte aa olmadı, işte bu sefer şöyle oldu, bu tarafa doğru gidelim. Bir denge arayışı mutlaka olacaktır. O denge arayışından sonra da zaten mutlaka bir denge kendi iç piyasada sağlanacaktır arkadaşlar. Unutmamız gereken, piyasalar çok karmaşık yapılar aslında. Fakat doğru hamle yaparsak da bize destek olacak argümanlar içinde barındırıyor arkadaşlar. Bu faktörleri mutlaka göz önünde bulunduran gri listeden çıkışın etkileri diğer ekonomik ve politik gelişmelerle birlikte mutlaka değerlendirilmelidir der. Saygılarımı ve selamlarımı iletirim. Hayırlı cumalar, bol kazançlar. Güzel bir haber ama. Kolaylıklar diliyorum.